Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Bozkurt. Bu video bu kanalın ilk videosu. Öncelikle size kendimden, sonra da bu kanalda neler paylaşacağımdan bahsedeceğim. Şimdiye kadar ana kanalımda, yani Onur Bozkurt kanalında çiftlik hayatı, kurbanlık bakımı, yemleme, kurbanlık hazırlıkları gibi birçok içerik paylaştım. Orada işler biraz daha çiftlik odaklıydı. Ama artık bu ikinci kanalımda daha çok adak ve kurban kesimleri, et işleme, parçalama, şerit testere, kıyma makinesi, tertip, düzen gibi detaylara odaklanacağım. Şunu da peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar, ben kasap değilim. Ama bu işin ustası olan arkadaşlarımız var elbette. Ama biz yıllardır kendi düzenimizde sistemli, düzenli, temiz, hijyenik ve özenli kesimler yapıyoruz. Burada profesyonellikten çok daha çok gerçek hayattan kesitler göreceksiniz. Evet dostlar, peki bu kanalda neler göreceksiniz? Onlardan da bahsedelim. Burada adak ve kurban kesim anlarını, tabi YouTube'un da izin verdiği ölçüde, sonrasında yüzme ve parçalama işlemlerini, büyük parçaların şerit testereyle kesilmesini, kıyma makinesinde et çekimini, etlerin poşetlenmesini, sonra bir kuzuyu komple sıfırdan nasıl işlediğimizi, küçük pratik bilgileri burada bulacaksınız yani. Kurban kesimi nasıl yapılır? Hangi sırayla işler yürür? Et nasıl ayrılır? But nerede? Kol nerede? Kuyruk nasıl alınır? Gibi birçok soru geliyor. Bu kanalda o sorulara elimden geldiğince cevap olacak inşallah. Hani derler ya, bilenin yanında olmak bile öğrenmek demektir. İşte bu kanalda birlikte öğreneceğiz. İnşallah faydamız olur birilerine. Bu kanalımda kasaplık dersi vermiyorum ama köy usulü sade ama düzenli bir sistem gösteriyorum sizlere. Kendi işini kendi görmek isteyen, kendi hayvanını kendi kesip işlemek isteyen herkese fikir olur umarım bu videolarım. Burası benim et işleme odam. Burasını babamla birlikte yaptık. Açılır kapanır tezgahımız var. Bir tarafı ahşap şu şekilde. Bir tarafı da polietilen tezgah var. Duvarda mıknatıslı bıçak koyduk. Lavabosu, temizlik kutusu, duvarda muşambası vesaire. Hemen şu tarafında da derin dondurucum var. Bu da soğutma özellikle, hem derin dondurucu özellikle. Burada da bir tane masamız var. Bu odamız da bu şekilde. Bu detayları da bu kanalımda göstereceğim. Hepsini tek tek. Sürekli video paylaşacağım da demiyorum arkadaşlar. Çünkü burada sürekli kesimler olmuyor. Ama adak olduğunda, kurban zamanı geldiğinde ya da et işlemeye fırsatım olduğunda kameramı açacağım.
Kendime ait sade doğal içerik planlarım var. O yüzden abone olursanız, bildirimleri de açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Beni tanımayanlar için bu ilk videomdu. Kanalın amacı, neler paylaşacağım, ne tür içerikler olacak hepsinden bahsettik. Kurbanlık kesimi, adak kesimi, et işleme gibi süreçlerle ilgileniyorsanız bu kanal tam size göre. Samimi, sade, amatör ama özenli bir içerik arayanlara hitap edecek bir kanal. O zaman ne diyoruz? Videoyu beğenin, yorum yapın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.